Evet arkadaşlar, bugün mobilya bakmaya geldik. Bir şey alacağımızdan değil de bir gezelim dedik. Poco Domäne'ye geldik. Burada aslında genelde uygun ürünler oluyor. Şöyle bir Türkiye stili bir tane koltuk buldum. Çok güzel. L şeklinde 1800 euro. Tip olarak çok güzel. Bizim eve anca zaten bu şekilde koltuk gider. De böyle bir şey gördüm. Bu da 1100 euro. Biz kaç almıştık? 700 euro mu almıştık zamanında? Evet. Şimdi de görün istedim.
YouTube mu çekiyor?
Nasılsın Elif? Evet, YouTube için.
Kim için?
YouTube, YouTube. YouTube vlogumuz için. Kendinden bahset istersen biraz. İster misin? <laughs>
Ben Mehmet. <laughs> Memnun oldum.
Aynen. Gezmeye geldim. Bu halı çok güzelmiş.
Benim yastığım.
Çok böyle peluş peluş, yumuşacık. Ama fiyatı ne kadar? Verlaminat 20 euro. Fazla da büyük değil ama ne kadarmış boyutu? 60'a 90. Kız küçük halı. Maalesef. İşimize yaramaz. Koltukların renklerini değiştirebiliyorsunuz. Boyutunu değiştirebiliyorsunuz. Tabii ki fiyatta şeylik oluyor, bir farklılık oluyor. Bu komple set sanırım 2099, 2100 euro. Şurada tekli koltuk var 549. Ama bizimkisi genelde şuradan ancak şu şekilde olur. Bu tarafta olmaz. Çünkü bizim alanımız çok kısa, küçük olduğu için. 1900 euro. Efendim? Görmüyor musun oğlum?
Çıkış nereden?
Şu ileriden oğlum.
Nereden? Orada çıkış yasak diyor.
Tamam zaman şuna frag mal Ding an der Ding.
Git
Bu koltuk da güzelmiş. Aa, 1000 euro. Aslında rahat da fena da değil. Ne kadarmış de yazmıyor. Burada kumaşlarını seçebiliyorsunuz. Benim favorim herhalde bu olurdu. Bu ve koyu gri.
Yani anca şu kısımdan şu kısım olur. Bu kısım olmaz büyük bir ihtimal. Hayır hayır. Hadi geri gel şimdi. Bu mutfak 2600 euro. Gördükleriniz sadece masa fiyatıydı. Bunlar da tek tek sandalyeler 75 euro tanesi.
Bakın yastığım nasıl, göstersene bir. Arkadaşlar, yastığım nasıl?
Çok güzel.
Buraya ekleyeceksin, tamam mı?
Yo.
Arkadaşlar, yastığım nasıl? Arkadaşlar, yastığım nasıl?
Tamam tamam.
Ekleyeceksin.
Söz.
Tamam.
Aa, bunlar da güzel oluyor. Toz toplamaz en azından. Ne kadarmış? 60 euro. Bunlar da 30 euro. <coughs> Bu da güzelmiş. 60 euro.
Bitte nicht drauf springen.
Anam açamadım. Yanlış taraftan mı açıyorum? Ha.
Eski buzdolapları çok daha iyi.
Bu anneannemin Kühlschrankı mu?
Onunkisine benziyor ama kötü olan. Görmüyor musun? Yer yok ya. Yer yok artık. Eski buzdolapları öyle miydi? Çok daha fazlaydı, genişti. Boydan boya buzdolabıydı. Şimdiki yere kadar buzdolabı.
Pembe. Rengini hiç beğenmedim.
Ne ben güzel.
Here on my own.
Tavalar 10 euroymuş. Aa, bu setler de güzel. Bunu ben kullandım. Bayağı bir kullandıydım. Aslında çok güzel ama çok çabuk yapışıyor. Belirli zaman sonra artık bir işe yaramıyor.
Buna yapışır mı?
Yapışır. Türkiye'den Karaca markasından almıştık. Kübralar almıştı. Ve çok memnun kalmıştım. Sevgili eşimle buldum.
Ne yapıyorsun? Şöyle.
Al bir şöyle çekeyim be. Dörtlü 9 euro. Ama cam değil. Şöyle var. 7 parça 8 euro. Ha, 7 euro. 7 parça 7 euro. İyiymiş.
Ya parmağımda mı
Bunlar da pratik oluyor. Barılları yıkadıktan sonra. Ben bunlardan kullanıyorum. Bunlar da pratik. Bunlar nasıl bir şeymiş? Ha, bunlar da yine aynısı. 3 tane var içinde. Ne? <coughs> Ne, 4 tane varmış. 4 tanesi 3 euro.
Tabaklarım kırılmaya başladı. O yüzden değiştireceğim yakında. Ben şöyle bir set almıştım. 3 tane set aldıydım. Ne kadarmış fiyatı? Fiyat da yazmıyor. Yazmıyor. Şu an göremedim. Kaç? 20-30 euro mu ne almıştım ben zamanında? Altılı takım olması lazım. Fiyat koymamışlar. Melek, dikkat et bebeğim.
Hayır, ben içeceğim bunu. Kendime aldım.
Değişik bir şeymiş.
Hele hele. Hele.
Fazla süs eşyalarını sevmiyorum, aksesuarları, ama yine de hoşuma gidiyor bakmakta.
Oh my God, çok güzel.
Hoşuma gidiyor. Ne kadarmış fiyatı?
Hmm. Hani bunun kalbinin içine neden delik?
10 euro. Bu da 9 euro. Mumluk.
Bu güzel duruyor. 40 euro. Ay şu da güzelmiş. 50 euro. Bu da fena değilmiş. 30 euro ama çok güzel. Güzel bir vazo. Ya evim küçük olduğu için hiçbir şey yapamıyorum zaten. Hani fazla süs eşyaları da koymak istemiyorum bu yüzden. Çok fazla yer kaplıyor. O yüzden evi geniş olanlar neden süslemesin? Yapabilirler tabii. Ama ben onu yapamam maalesef. Alanım çok dar. Değmez.
Ama tadı olduğu için ölüyorum.
40 euro. Ne kadarmış fiyatı? Fiyat koymamışlar sanırım. Aslında güzel ama fiyat yok.
Hepsi kafası konuşacak.
Melek bunu görmesin.
Anne orayı göstersin meleğini dükkanı.
Evet arkadaşlar, camiye de geldik. Almanya'da. Çok nadir minareli camiler var burada. Ama ezan sesi dışarı verilmiyor tabii ki. Namazımızı kıldıktan sonra da yakınlarda Aldi vardı. Mutfak alışverişimizi yapmak için çıktık. Evdeki boş şişelerimizi topladık. Yaklaşık bir çanta şişelerimiz vardı. Onları şimdi depozito geri dönüşüm için geri vereceğim. Bakalım ne kadar geri para alacağız. Son şişemizi atıyoruz. 4 euro 25 cent geri alıyoruz. Ve bunu da alışverişimizden de çekeceğiz arkadaşlar.